Herkese merhaba arkadaşlar.
Hey sen! Kanala hoş geldin.
Merhaba arkadaşlar yine dükkandayız.
Fanatikuzenler kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Galatasaray Trabzonspor müsabakasıyla finalde tekrardan buluştuk. İnşallah bugün kupayı alıp çifte kupayla bu haftayı kapatacağız.
İnşallah inşallah inşallah.
Diğer maçımız 4 gün var galiba. Biliyorsunuz Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin 11 senede aldığı kupayı 4 günde alıyoruz.
O...
Bu kadar.
Onu zaten aldık ya. Onu artık aldık diyelim yani.
İnşallah alacağız arkadaşlar. Bugün
Artık şam, şampisi mampisi kalmadı. Şampiyon Galatasaray.
yok tabii şampiyon Galatasaray değil mi?
Değil mi? Ee, kardeşlerim.
Artık yani
Evet arkadaşlar.
sen de söyle artık ne, ne demek istersen.
Hepiniz kanala hoş geldiniz. Bugün Trabzon Galatasaray maçı ile birlikteyiz. Trabzon bugün maçı kazanır. Ee, 3-2 kazanır Trabzon. Kupayı alır. Galatasaray'ın hevesi kırılır inşallah. Temennimiz o.
3 maçı da kaybederiz ama.
Sonra 3 maçı da kaybeder.
Yine kendi bile inanmadı.
Galatasaray 3 maçı kaybetse de Galatasaray şampiyon olur. <laughs> Kesin Fener de puan kaybeder öyle bir şey dahi olsa. Ee, ben bu sezon Galatasaray'ın daha önceki sezonlara nazaran hak ettiğini düşünüyorum şampiyonluğu.
Helal.
Yani bunu
Allah
Şaşırtıyorsun bizi lan.
yok şakasız ciddi söylüyorum
Allah.
evet doğru.
tamam. Ee, hakemler vesaire hani illaki bir şeyler oldu bu sezonda ama e, geçen sezonki gibi değil bu sezon.
Bütün Fenerler öyle söyler.
Yani Galatasaray top oynuyor bu sezon. Sezonun başında belki oynamıyordu ama sezonun ikinci yarısı Galatasaray top oynayarak kazanıyor yani. Kim ne derse desin. Fener top oynamıyor.
Bu işler böyle.
Maçta görüşürüz diyeyim oğlum bari bir şey söyleyeyim.
Yok skor vereceğim. Ee, bir gol yeriz. Bir gol yeriz. 3-1 kazanırız.
Ben 2-1 biz alırız diyorum.
3-2 Trabzon. Maçta görüşürüz.
Maçta görüşürüz arkadaşlar. Başladı.
Başladı.
Başarılar Galatasaray.
Başarılar Trabzon.
63. final başladı efendim.
Bu ne lan daha bir daha.
Nwakaeme'ye doğru.
Ama o da bir şey yani şimdi.
Nwakaeme çevirdi. Barış o bölgede.
Panenka vurabilir mi Osimhen?
Torreira çevirdi bu kez.
Bence bence vuramaz.
Ben tahmin vuramaz abi ben
Vuramaz oğlum imkansız.
Kazandı.
tahmin edemiyorum yani.
Vuramaz.
Bayern Münih'e karşı hele.
Batagov sağ tarafa doğru dönmek istedi.
Ee, yani o kadar sakin de değil yani.
Zubkov'dan önce araya girdi Barış Alper.
Barış. Barış'ın orada ne işi var lan?
Barış o boş alanı kullandı.
Bak bak bak.
Zubkov peşinde.
Bak vücut çalımlarını gör.
Sıyrıldı rakibinden Daenson çizgiye indi. O
Bak Allah Allah cezanı
Abi!
Barış bir adım geride
Allah
vermesin be.
kaldı.
cezanı ya. Oo çok güzel orta açtılar bize.
O Zubkov'dan hatalı bir pas.
Osimhen.
Osimhen sağ tarafa doğru bıraktı Yunus Akgün.
Deli çocuk.
Baskı Galatasaray'dan Yunus.
Kaleye vuracaktım mal.
Yunus ortaladı.
Lan vur!
Bir
Gol be!
Gol!
Barış Alper!
Çak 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 çak!
Barış Alper Yılmaz!
Barış! Barış!
Barış Alper Yılmaz.
Ben buradayım diyor.
Bravo.
Barış Alper'in
Ben buradayım diyor.
Barış!
gelen gol.
Çifte kupa geliyor.
Dakikada finalde öne geçiyor
Dakika 5. 5.
Trabzon kazanır kanki.
Galatasaray.
Dakika 6. Gol Barış Alper.
Oğlum şansları yok ya.
Galatasaray.
Yeni aynen.
Malheiro.
Reklam vermeyi.
Okay'la paslaştı. Yeniden Malheiro.
Zaten az az kazanıyoruz ya.
Oo!
Çok güzel paslar.
Oo atması!
Malheiro. Banza yanında.
Ma topa yaptı.
Banza gidiyor.
Topa mal. Malsın sen var ya.
Müdahale bir ayağını soktu aldı Banza'dan topu.
Bak bak bak.
Ne oluyor adam o topa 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 vuruyor.
Abdülkerim de Günay'a döndü.
Göte bak kaptırma oğlum o zaman.
Bir kez daha Abdülkerim.
Adam topa vuruyor.
Savic. Batista Mendy. Tekrar Savic. Ozan. Savic, Osimhen geldi pozisyonunu bozdu.
Hadi lan. Allah.
Oğlum hayvan gibi giriyor ya.
Osimhen yerde kaldı.
Topa yaptı ya.
Sarı kart.
Kırmızı mı?
Maçtaki ilk sarı kart.
Vur ha- lan.
Ne yapıyor oğlum o?
Lan.
Savic'e çıkıyor.
Nasıl kırmızı vermiyor?
Yakın temas halinde Savic'le Cihan Aydın.
Aa, harbiden ne yapıyor? Hakimi kafayla
Fazla zorluyor şansını bence. Sarı kart gördükten sonra
Oğlum kart havada kaldı lan.
O nasıl bir şey
Oğlum
böyle bir tepki
oğlum?
yanlış kartı çıkardı bence.
verdi Cihan Aydın'a Savic.
Bence kırmızı kart bu hareket.
Pozisyonu göreceğiz az sonra.
Değil mi?
Net kırmızı, ya direkt kırmızı kart.
Osimhen yerde kaldı
Göreceğiz şimdi.
Sarıdan sarı.
bileğini tutarak.
Bak.
Bakalım ayağından açtı topu
O
Sıyırmış.
Oo.
bu hareket kırmızı kart değil.
sonrasında
Hakeme yaptığı hareket kırmızı
O ne
bu hamle
kart.
abi ya?
geldi Savic'ten.
Böyle böyle durdu lan.
Burada ayağını sıyırmış ya. Neyse burada hakeme bildiğin kafa atacak ya.
Kalkabilmiş değil Osimhen. Biz pozisyonu izlerken
Ama bu bence faul değil ha. Topa vuruyor
Okan Buruk'un tepkisi,
Sıyırmış ama.
ama topa vurduktan sonra sıyırıyor yani.
Galatasaray yedek kulübesinin tepkisi.
Oğlum topa vurduktan sonra bileğine vursa kart
Topa vurmuyor ki.
Yani
vermeyecek mi?
Topa o vurmuyor.
onlar da Savic'in
Osman vuruyor.
Hayır lan.
e, o tepkisine vurgu yapıyor
Hayır Osman vuruyor.
Adam topa vuruyor lan.
biraz.
Osman vuruyor.
15 numaralı Hala kalkamadı bu arada Osimhen.
Osimhen vursa top nasıl oraya gitsin?
Aa.
Bak bak. Şuna bak lan.
Savic bakın şu hareket yani temas var mı yok
Hakem bence burada korktu. Tamamen
Korktu korktu
mu?
korktu.
lan korktu tabii korktu.
Çok yakın.
Net kırmızı kart ya.
Oğlum nasıl temas ediyor kafayla ya?
Hoşgörülü davrandı Cihan Aydın.
Bak direkt kırmızı kart yaptığı hareket, hakeme yaptığı hareket.
Osimhen'in tedavisi şimdi saha içinde yapılıyor. Galatasaray'ın koç başlattı oyunu Savic. Çizgide Malheiro karşısında Barış. Şimdi Zubkov. Ortaya doğru Ozan'dan önce müdahale.
Vur lan kaleye. Vur lan vur.
Vur lan.
Davinson Sanchez.
Vur lan.
Lan vursana be oradan be.
Davinson Sanchez bıraktı şimdi Yunus Akgün.
Atar. Atar.
Yunus vuruyor.
Ananı satayım ya.
Dışarı gitti top.
Oğlum ne yapayım Davinson sen vursan iyiydi ya.
Lan vursaydı.
Yamal, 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 Yamal olsa goldü işte bu.
Bak Abdülkerim olsa vururdu ya yemin ediyorum ya.
Vururdu.
Bir kez daha gole yaklaştı Galatasaray.
Ki taraftar da vurmasını istedi yani.
Bu kez Yunus Akgün'le.
Vur dedi yani.
Abi vur gitsin ya.
Ya taraftar arkana almıyor. Avuta gitse bile kimse sana bir şey demez.
Aynen.
Spor Bakanı Sayın Osman Aşkın Bak görüntüdeydi. Biz yeniden geldi Cihan Aydın'dan değerli futbol severler.
Bitti arkadaşlar. İstediğim gibi bir skor değil ama olsun.
Tek gol var finalde Galatasaray 6.
1-0 önde kapatıyoruz ilk yarıyı. Garip hakem kararları var.
dakikada Barış Alper'in kaydettiği golle Trabzonspor
Bir, birkaç tane öyle çok çok da yok.
Bence hakemin çok etki ettiği bir maç değil.
karşısında 1-0 önde.
Yok hakemlik bir şey yok şu an. İki takım da iyi oynuyor bence. Maç zevkli. İkinci yarı görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Trabzonspor Galatasaray finalinde ikinci 45 dakika başlıyor.
Başarılar tekrardan Galatasaray.
İnşallah bir iki gol daha atıp bitireceğiz.
Uğurcan uzun gönderdi. Vakeme'nin Bölgeye Nwakaeme yerde Galatasaray'da.
Faul. Yo, ilk defa öyle bir soyad görmüştüm ondan.
Bana da versin versene.
Aha. Gol!
Gol!
Lan nasıl attın lan onu sen?
Victor Osimhen!
Lan onu nasıl attın?
Victor Osimhen!
İğne deliğinden iğne.
Böyle bir şey yok ya yok.
İkinci yarıya golle başlıyor.
Nasıl aldın nasıl attın ya?
Manyak bu adam ya.
Gaziantep'te de iş başında.
Bu ne abi? Daha yeni maç izlemeye alışamadık bile daha maça ya.
Musti bana da ver Musti.
Ben de kafa gitti pardon.
Gel gel. Gel golü gör gel.
Dur yap. Osman abi yaslanma.
Tamam.
İtirazları var. Şu pozisyonda bir faul oldu.
<laughs> tamam. Kaldı mı?
Bak bak.
Lan bir namaz kılmaya gittik. Faul var, faul var,
Bak bak.
Hayır.
faul var, faul var.
Faul yok. Faul yok. Lan Osimhen'e faul var.
Faul var.
Ayağı yamulmuş lan.
34 gol 7 asist.
Bak bak.
Yunus'un
Bak Osimhen ayağı yamulmuş.
Hayır, Osman faul yapmış.
Faul falan yok.
Osman faul yapmış.
İğne deliği. Çakardi Osiken.
Oğulcan Çakır'ı alıyor ve farkı ikiye yükseltiyor hala. Trabzonsporlu oyuncular
Çakardi diyorlardı ya burada <laughs> Osiken diyor.
<laughs>
Ulan böyle pas veren forvet mi olur ya?
Bir daha yukarı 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 yukarı.
Bir daha bir daha bir daha vur.
Vur lan. Gol be!
Osimhen!
Gol be!
Osimhen!
Osimhen, Osimhen, Osimhen.
Osimhen! 3 3 3-0 arkadaşlar Fenerbahçeliler çok iyi bilir.
Galatasaray'ın üçüncü golünü atıyor.
3'ü çok iyi bilir. Adam rekor kıracak ya.
Kaç gol oldu?
5 gol de atarsa rekor kırıyor galiba. Türkiye rekoru.
Skoru 3-0 yaptı. Sarı Kırmızılar Ziraat Türkiye Kupası final mücadelesinde Trabzonspor karşısında.
Ama Morata. Bence gol Morata'ya yazar.
Yunus bir kez daha başrolde. Osimhen ikinci golünü atıyor.
Alo.
Baksana abi Morata'ya.
He.
Çok iyi.
Bir arasında puan farkı fazla yoktu.
Ee, 25 dakika var uzatmalarla birlikte
Abartma.
Ne abartma lan öyle.
Lan Beşiktaş'ta 20 22 puan var lan Fener arasında.
Trabzonspor savunmasında ciddi bir eksiğe yol açtı.
Bak kaybetmeseydi kaç 4-5 maç üst üste kaybettik Samsun.
Ne güzel attı lan.
Pas arkasına sarktı yine.
Gol geliyor gol. Gol geliyor.
Osimhen çevirdi içeriye. Yunus bıraktı.
Vur.
Gol pozisyonu.
Allah'ını satayım ya.
Dışarıya gidiyor. Yine elle
Lan Morata be. Kelim benim.
bu kez itirazı
Askere gidiyormuş gibi yakışmış ya.
Bunu da izleyelim tekrar.
Bakalım belki el vardır.
Topu ceza alanına.
Çok yoruldular.
Sonrasında Morata'nın şutu.
Belki birazdan Osimhen çıkar, Morata girer. Şey, Şampiyon Galatasaray. İlk kupamızı aldık.
Şampiyon. Varan bir.
Ya fazla da sevinemiyorum. Lig şampiyonluğuna saklıyorum arkadaşlar.
Türkiye Kupası'nın
Trabzon'a da tebrik ediyoruz. Finale kadar geldiler. Fener'i isterdik finalde olmadı.
Galatasaray'ın oluyor.
Trabzon'aymış.
6. dakikada Barış
Atıyoruz tamam mı? Yeniyoruz. Yapacak bir şey yok. Elimizde değil. O iyi oynuyoruz.
Osimhen'in golleri var.
Diyecek bir şeyimiz var mı? Arkadaşlar. <coughs> Bu mutlu günümüzde Fenerli arkadaş.
Pozisyonla ilgili
Çok üzgün. Morali bozuk. Osimhen'den dolayı morali çok bozuk. Görünce ağlıyor.
Gönderin lan bu adamı.
günün hatta ne günü yılın yıldızı.
Pazar günü görüşürüz arkadaşlar. İkinci kupayı almak için pazar günü ekranlardayız. Tekrardan görüşmek üzere.